Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayii Başkanlığı liderliğinde, KOBİ Sanayi Üniversite İşbirliği'nde binlerce akademisyen, mühendis ve teknisyenimizle tek bir amacımız var. Gücünü kendi genç beyinlerinden alan, ileri teknolojisini kendi üreten, yerli, milli ve özgün projeleri, ürünleri ve savunma sanayiyle çok daha güçlü bir Türkiye. Ve şimdi geleceğe imza atmak için bir araya geldik. Başlattığımız sekiz yeni Ar GE projemizi tanıtmanın gururunu yaşıyoruz. Proton değişim membran P E M, yakıt hücresi teknolojisinin geliştirilmesi için Çağın Projesi. Çığır açıcı kuantum teknolojiyle varlığı tespit edilemeyen, görünmez hedefleri ifşa eden, körleştirilemeyen, aldatılamayan, sahada oyun değiştirici lidar geliştirilmesi için Kuantum Lidar Projesi. Ülkemizin güvenliği için klasik radarlar tarafından tespit edilemeyen hedefleri tespit edebilen radar geliştirilmesi için Kuantum Radar Projesi. Orta ve uzun kızılötesi dalga boyunda çalışan keşif gözetleme sistemlerine yönelik yarı iletken katmanların ardışık olarak kullanıldığı süper örgü kızılötesi dedektör takımlarının milli olarak geliştirilmesi için Süper Örgü Projesi. Hassas navigasyon sistemi ihtiyacı olan deniz platformlarında kullanılmak üzere ataletsel sensörlerin milli olduğu ataletsel navigasyon sistemi geliştirilmesi için Mira Projesi. Özgün çekirdekle milli işlemci tasarımı, çevresel arayüzlerin yerlileştirilmesi ve bu alanda ekosistemin büyütülmesi amacıyla çok çekirdekli mikro işlemci geliştirilmesi için Yonca Projesi.
Sivil ve askeri araçlara V iki X haberleşme altyapısının kazandırılması amacıyla Karınca Projesi. Ultra geniş bant haberleşmeyle sürü sistemleri için göreceli konumlandırmanın sağlanması ve sürü formasyonunun oluşturulması için Göksu Projesi. Ülkemizin savunmasının milli silahlarımız, sistemlerimiz ve mühimmatlarımızla havada, karada, denizde ve uzayda sağlanması için ihtiyaç duyulan kritik teknolojileri, malzemeleri ve bileşenlerini artık biz geliştiriyoruz, biz üretiyoruz. Türkiye'nin küresel güç vizyonu doğrultusunda savunma sanayinde ileri ve kritik teknolojiyle ürünler ortaya koyan yerli ve milli savunma sanayimizle yurt dışı bağımlılığını en aza indiriyoruz. Yarının daha güçlü Türkiye'sine hep birlikte imza atıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye yüzyılında savunma sanayimizi tam bağımsız yapma hedefimize emin adımlarla ilerliyoruz.